Merhaba değerli Qashqai Team ailesi. Bugün size anahtarımızın pili bittiğinde aracımızı nasıl çalıştıracağımıza dair kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz anahtarımızın pili bittiğinde aracımızın kapıları açılmıyor. Kapılarımızı açmak için anahtarımızın içinde bulunan bu mekanik anahtarla kapılarımızı açıyoruz. Kapılarımızın kilidini açıp içine gire- girebiliyoruz. Ardından şimdi benim anahtarımın içindeki pili ben çıkardım. Yani şu an pil yok. Hatta şöyle test etmek gerekirse ev, yani arabanın içinde başka zaten anahtar da yok. Şöyle bir basalım. Evet, böyle anahtar algılanmadı diye, tabii içinde pil olmadığı için uyarı veriyor. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey basit. Anahtarımızı şu an içinde pil yok. En son göstereceğim çünkü bunun içine hani içindeki şeylerin temas etmesi gerekiyor. Şimdi anahtarımızı alıyoruz. Yani bu e, manuel vitesli olduğu için benim aracım e, debriyaja basıyorum. Ardından start stop düğmesinin üzerine getiriyorum. Şu dıdıt sesini duyduktan sonra start stop'a basıyoruz. Ve aracımız çalışıyor. Şöyle anahtarın içini de göstereyim pili olmadığını. Pardon, şu tarafından. Evet. Şöyle pilimizin olmadığını, pilin dışarıda olduğunu da görüyorsunuz. Bu şekilde çalışıyor. Yani pilsiz de bu araba çalışıyor. O konuda bir tereddütünüz olmasın. En yakın artık bulabileceğiniz bir yerden pil aldıktan sonra sorun da kalmaz zaten. İyi günler diliyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum hepinize. Teşekkür ederim.